Emine Erdoğan diyor ki porsiyonlarını küçült. İyi de ben günde bir tane ekmek yiyorum. E ne yapayım, çeyrek ekmek mi yiyeyim yani? Halkı batırdın sen. Vallahi bunlar hırsızın Allahu Ekber diyeni.
Böyle hırsızlığın alenen normal gözüktüğü bir ülkeden hiçbir şey olmaz.
Asgari ücretle mi?
Yok, üstü ama geçinemiyoruz.
Vallahi memur maaşı da alsan geçinemiyor ki.
Ev geçindiriyoruz.
İster 10 milyar al, ister 15. Paranın kıymeti kalmış mı abi? Yok.
Asgari ücret 5500 değil mi? Doğru. 7000 alsan ne olur?
Biz sorduk, özellikle İstanbul'da ben buna rastladım. Sorduğumuzda diyorlar ki biz asgari ücretle gayet iyi geçinebiliyoruz, geçinemiyoruz diyen insanların hepsi de şükürsüz insanlardır. Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Ya geçiniyorum diyenler hepsi yalan. Kimse geçinemez. Hele bir kişi çalışsa hayatta geçinemez. Bir evde 3 kişi çalışmadıktan sonra bir de ev kiraysa çok zor. Asgari ücretle kimse geçinemez yani İstanbul şartlarında. Bir ev olmuş kirası 5 milyardan aşağı değil. Bir insan nasıl geçinir? Çocuklar o 4 5 3 tane çocuğu varsa okul masrafları, bir sürü masrafları var. Yani asgari ücretle geçinilmez İstanbul'da.
Anladım. Son olarak mevcut hükümetten memnun musunuz?
Vallahi hiç memnun değilim. Değişmesini umuyoruz inşallah.
Nefret ediyorum.
Geçinebiliyor musunuz?
Ya valla geçiniyorum diye yalan söyler. Hele ki Türkse, yani yabancıysa müthiş. Şeyler güzel geçiniyor. Biz geçinemiyoruz.
Çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum. Orta segmentteyim ama orta segmentte tamamen dibe vurdu. Şu an dip segmentteyim. Devamlı şeyden kısıyorum. Bir şeylerden kısmak zorundasın. Ben değil, bütün herkes öyle. Yani en güzel şey evden çıkmamak abi. Bak bugün çıktım, şu an binlik oldum yani.
Asgari ücret almış olsaydınız geçimini sağlayabilir miydiniz?
Valla asgari ücret almış olsam şu an İstanbul'u 20 defa terk etmiştim yani. Kaçar giderdim mecburen. 5500'e geçiniyor. Gelsin bu adam, ben alnını karıştırayım onun. Gelsin misafir edeyim onu vallahi billahi. Varsa burada gelsin bir hafta benimle takılsın.
Mevcut hükümetten memnun musunuz?
Ya mevcut hükümetten 15 yıldır memnun değilim. Değilim yani hiçbir şekilde. Bunu her yerde de söylüyorum yani, herkes bilsin benim anti AK Partili olduğumu. AK Parti olarak değil, Türkiye'deki siyasetten memnun değilim ben. Yani hiçbir şey beceremiyorlar. Yani biz hesap sormayı bilmiyoruz. Böyle hırsızlığın alenen normal gözüktüğü bir ülkeden hiçbir şey olmaz. Bak arkadaşlar Avrupa'dan geliyor. Ha biraderim. Ha diğeri. Yani bunlar bile anlıyor ki biz burada yaşayan adamlar yani. Bilmiyorum, konuşacak kelime bulamıyorum ya.
Şu anki Türkiye'deki devalüasyon %400. 5 liraya aldığım ürün 20 lira. Ekmek 5 lira. Çalışıyorum ama müşterimden o parayı ben alamıyorum.
Asgari ücret almış olsaydınız geçinebilir miydiniz?
Mümkünat yok. Ev kirası zaten 4000 lira.
Biz sorduk, dediler ki asgari ücret bize fazlasıyla yetiyor, yetmiyor diyenler şükürsüz insanlar.
Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Bu sistemin şakşakçıları. 5000 liraya bu ülkede geçinebilmem mümkün değil. Git orada tombik 18 lira. Bir de arkadaşına ne yaptı? 36. Bir de kola iç 15 15 70 ne yaptı? 100 lira. Sen kimi kandırıyorsun ya? Bana da kalkmış Emine Erdoğan diyor ki porsiyonlarını küçült. İyi de ben günde bir tane ekmek yiyorum. E ne yapayım? Çeyrek ekmek mi yiyeyim yani?
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz?
Değil.
Memnun olmamanızın sebebi şu anki enflasyon mu?
Enflasyon yani 20 yıldan beri 20 yıldan beri bu ülkeyi yönetiyorsun sen. Ondan sonra kalkıyorsun diyorsun ki ne? Ben ekonomi profesörüyüm. İyi ki ekonomi profesörüsün, böyle oldun. Ekonomi profesörü olmasan kardeşim ya. Cumhurbaşkanlığını yap. Git sen cumhurbaşkanlığını yap ya. Sen ekonomi profesörü olma. Ekonomi profesörü oldun. Bu halkı batırdın sen. Vallahi bunlar hırsızın Allahu Ekber diyeni.